Yayılabiliriz biraz daha ya da bu taraftan bana doğru yaklaşabiliriz. Çok aşağı demiştik, burası Hayal Vadisi olarak adlandırılıyor. Bunun sebebi burada görmüş olduğumuz oluşumlar. Baktığımız zaman hayal gücümüze bağlı olarak farklı şekiller görebiliyoruz. Hemen karşıda ne görüyoruz? Deve. Aynen öyle. Ama bazı misafirleri böyle sümüklü böceğe de benzetmişti. Benziyor mu? Evet. Güvercin diyenler olmuştu. Buranın Hayal Vadisi olarak adlandırılmasının sebebi tamamen bu görmüş olduğumuz şekilleri hayal gücümüze bağlı olarak farklı şeyler görebiliyoruz. Ben size birkaç tane göstereceğim. Hemen orada deveyi gördük. Hemen şu karşıya baktığımız zaman sağ tarafta ilk kısımda penguen var. Böyle yukarı bakıyor sanki kolunu yanına almış. Görebildik mi sağ tarafta? Hemen şöyle ortaya baktığımız zaman ortada bir tane şöyle duran bir el görüyoruz. Gördük mü onu? Sol tarafa baktığımızda mantarlar var. Hemen buraya dönelim. Orta kısımda bir tane ördek görüyoruz. Bakın burnu sivrilmiş sağ taraftan. Yine hemen orada sağ tarafta bir H harfi var. Üzerinde bir kuş var. Sol tarafında böyle birbirini öpen bir çift gibi bir görüntü var. Arkamıza döndüğümüzde hemen sağ tarafta böyle üst kısımları ince, alt kısımlarına doğru kalınlaşıyor. Onlar da dervişler olarak geçiyor. Ve son olarak bir tane sol tarafta var. Şu an benim solumda kalanlar göremeyebilir. Bu taraftakiler daha rahat görür. Hemen bu ilk değil, ikincinin tepesine baktığınızda böyle bir tane kertenkele görüyoruz. Sanki böyle aşağı doğru iniyor. Görebildik mi? Daha sağda. Şuradan göstereyim ben size. Şöyle geçeyim. Hemen şu karşıda.
Senlik bir durum yok zaten. Niye üstü?
O dönemde. Ama Osmanlı'da şerbet içinde kullanılıyor. Onu da söyleyeyim kesinlikle. Yani şarap diye adlandırmayalım. Çoğu şarabı duyunca yere atıyor, duruyor orada. Bazı şeyler yaşıyoruz. Bu biraz ka- kapağıyla alakalı. İstediğin içeceği tüketebilirsin. Zemzem de tüketebilirsin yani. Öyle bir şey yok. Kesinlikle her şeyi tüketebiliyorsun. Dediğim gibi çok güzel özel bir servisi var. Ee, şu üzerinde gördüğünüz desenler tamamen Hititlere ait bir çizim. Tarihi eser yatıyor tamamen burada. Ve e, bir litre içecek alıyor şu gördüğünüz eser. E, birebir e, içecek için harika. Çünkü pH dengesini dengeliyor bir kere. E, orada ustalığı kullanma işte orada başlıyor. Hem pH dengesini dengeliyor, hem böyle içecek içtiğinizde gerçekten bir içecek içtiğinizi anlayabilirsiniz. Çünkü pis hava gazı tamamen temizliyor. Çünkü yüzde yüz sirkülasyon var burada. Harika bir içecek içebiliyorsunuz. Çok özel bir karap. Hitit güneşi. Ee, bunun aytaşı versiyonu da var. Ondan da göstereceğim. Evet, şimdi burası özel bir oda. Aytaş odası. Aytaşı özel bir mineral. Bölgeden çıkan taş. sekiz yıldır uğraştığımız taşı bulduk. Ee, böyle bir özel bir oda yaptık. Ee, bu odanın da şöyle bir özelliği var. Güneş ve led ışıklarını içine alıyor. Belli bir süre yansıtıyor. Evet, gösteri bu kadardı. Orijinal rengi pazardan çıkaracak. Aytaşısız, bir de aytaşıyla bakacağız. Şöyle açıyorum. Bitti mi? Tamam mı? Tamam.
Bahsedelim. Burası Zelve Açık Hava Müzesi olarak geçiyor. Aslında burayı bir şehir olarak düşünebiliriz. Hatta e, genellikle aldığımız sorulardan bir tanesi insanlar bu mağaralarda yaşamayı ne zaman bıraktılar? Burası en son insanların yaşamayı bıraktığı alanlardan bir tanesi diyebiliriz. Tarih olarak da bin dokuz yüz ellilerde, yani çok eski değil, yakın tarihe kadar insanlar burada yaşamlarını sürdürüyorlardı. Ama tabii ki baktığımız zaman orada göreceksiniz, bakın böyle büyük kayalar hep düşmüş yukarıdan. Zaten renginden anlayabiliyoruz. Daha açık renkli olan yerler genellikle, e, çökmüş olan yerler ama daha koyu yerler, mesela üst kısımlarına baktığınız zaman daha koyu yerler, e, hala eski haliyle duran yerler olarak farkını ayırt edebiliriz. Şimdi bu çökmeler olduğu için insanlar doğal olarak burayı terk etmek zorunda kaldılar ve burada yaşamlarını sonlandırdılar diyebiliriz. Tarihine baktığımız zaman oldukça eski. E, bizim Kapadokya'da bildiğimiz en eski tarih milattan önce üç bin yıl öncesine kadar gidiyor. Muhtemelen daha öncesi de var ama, e, biliyorsunuz tarihi yazının icadıyla bildiğimiz için o da milattan önce üç bin civarında, e, Yani bildiğimiz tarih bu kadar diyebiliriz ama tabii ki daha da eskisi var diye düşünüyorum. Şimdi burası e, aslında Hristiyanların başlıca yaşam alanlarından bir tanesi. Hristiyanlık biliyorsunuz Müslümanlık gibi daha böyle e, başta gizli saklı yaşanan bir dindi, yasak bir dindi. Krallar tarafından verilen emirlere göre Hristiyanların öldürülmesi gerekiyordu. Ne yaptılar? Kaçtılar, geldiler buralara ve burada bu görmüş olduğunuz kaya oluşumlarını buldular. Ardından kendilerine yaşam alanlarını inşa etmeye başladılar. Ve ilk geldikleri zaman yaşam alanlarını ve ibadet alanlarını ayrı ayrı yaşarlar. Neden? Çünkü zaten buraya gelme sebepleri belli. Kendilerini korumak amaçlı, e, savaşlardan kaçınmak amaçlı buraya geldiler ve o yüzden Hristiyan olduklarını göstermek istemediler ve yerleşim ve yaşam alanlarını ayrı ayrı inşa ettiler. Aynı zamanda gizli semboller kullandılar. Nasıl gizli semboller? E, zaten göreceksiniz, özellikle bu tarafa gittiğiniz zaman göreceksiniz. Böyle duvarlarda kırmızı renkte e, balık veya haç işaretleri görme imkanınız olacak. Bunlar kendi aralarında kullanmış oldukları gizli semboller. Örnek, siz Hristiyansınız. Beyefendiye Hristiyan olduğunuzu göstermek istiyorsunuz. Ama bana göstermek istemiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Hemen bu bahsetmiş olduğumuz gizli sembollerden. E, kendi işte odanız olabilir, eviniz olabilir. Yakın bir yerine çiziyorsunuz. Beyefendi gördüğü zaman sizin Hristiyan olduğunuzu anlıyor. Ama ben anlayamıyorum gibi böyle kendi aralarında gizli semboller kullanmışlar ilk başta. Daha sonrasında zaten bakmışlar ki burası onlar için güvenli bir alan. Ee, bu şekilde saklanmalarına, kaçınmalarına gerek yok. Daha sonrasında yerleşim ve ibadet alanlarını birlikte inşa etmeye başlamışlar ve burası bu birlikte inşa ettikleri alanlardan bir tanesi. Oldukça da büyük bir alan. Yani hem yerleşim alanları hem ibadet alanları burada bulunuyor diyebiliriz. Tabii ki daha sonrasında e, Müslümanlar da buraya geliyor ve Müslümanlarla Hristiyanlar birlikte burada huzur içerisinde yaşıyorlar. Özellikle sağ tarafa baktığımız zaman daha çok Müslümanlara yönelik yerler diye bahsedebiliriz. Sol tarafa baktığımız zaman daha çok Hristiyanlara yönelik yerler diye bahsedebiliriz. Sol tarafımızda kiliseler, şapeller bulunuyor. Bu kilise ve şapellerin içlerinde fresk olarak adlandırdığımız duvar boyama sanatları bulunuyor. Şimdi bu freskleri aslında beşinci yüzyılda yapmaya başlıyorlar ama bizim göreceğimiz freskler genellikle dokuzuncu ve on birinci yüzyıllar arasında yapılmış olan freskler. Yani nereden baksanız bugün en az bin yıllık freskleri görme imkanımız olacak. Tabii ki bu fresklere insanlar zarar vermişler zamanla. Ee, ama bin yıllık olduğunu göz önünde bulundurursak fena değiller diyebiliriz. Göreme Açık Hava Müzesi'ne gittiğimiz zaman oldukça güzel freskleri görme imkanımız olacak. Ee, peki kimler zarar vermiş? Neden zarar vermişler? Hristiyanlar buraya ilk geldikleri zaman burada Yahudiler ve paganlar yaşamını sürdürüyordu. Ee, onlar yeni bir din istemedikleri için onlar zarar vermişler. Yine kendi içlerinde bazı Hristiyanlar, Gerekiyor. Bazı prensesler bu fresklere zarar vermişler. Neden? Çünkü e, insanlar bu freskleri yapmaya başlamışlar. Ardından işte böyle putlar yapmaya başlamışlar, heykeller yapmaya başlamışlar ve onlara tapmaya başlamışlar. Sonrasında farkına varmışlar ki eğer ki onlar bu şekilde şeyler yapmaya devam ederse bu yanlış bir yere gidiyor. Bunlar şeytan işi demişler ve bu fresklere zarar vermişler. Özellikle yüz ve göz kısımlarını oymuşlar. Zaten buraya gittiğimizde görme imkanımız oldu. Ee, daha sonrasında Müslümanlar geldiği zaman tabii ki Müslümanların da etkisi olmuş diyebiliriz ama lütfen unutmayalım, en az bin yıllık çizimlerden bahsediyoruz. Ee, bu çizimleri neden yapmışlar? Çünkü biliyorsunuz o zamanlarda okuma yazma oranı oldukça düşük. Ne yapmışlar? Bu çizimler sayesinde kendi dinlerini, dillerini ve o zamanlarda neler yaşandığını bir sonraki nesillere, hatta günümüze kadar kolaylıkla aktarabilmişler diyebiliriz. Genellikle İncil sahnelerini görebiliyorsunuz. Bu tüm sahnelerin olduğu, daha doğrusu genel sahneleri görebileceğiniz bir e, böyle tabela var. O yüzden buranın bir diğer ismi e,
Benim babama da ben de. 然后走到那边再照这个，是不是那两半？对呀，刚才咱们上回照过了，就从那儿绕一下，或者直接穿过去。然后走走到那边，走到那边去照这个。
Ee, nasıl çıkacağım? Tamam, o zaman Vadisi'nden sonra.
Bravo, fotoğraf ne yapayım? Ne yapayım?
Gözlüğünü çıkarsana.
Bir ayarlama yapıyorum.
Sen bizden misin?
Sizleri de insanlığınız için.
Gözlük varsa tepede çıkar.
Ve şeyin taşınabilir bir şey kalmadı. Yani kendileri oturuyorlar, hasıra oturuyorlar. Yok şöyle. Burada sola dönüyoruz. Devam edeceğiz.
Biraz karanlık olabilir. Ve biz burada oturup bekliyoruz. Geliyorum hocam.
Çıkarken
Daha da
içeriye
Şu an.
Buradan devam ediyoruz.